Merhaba Şebnem.
Semra?
Evet ben.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Seninle biraz konuşalım. Hadi ne bakıyorsun sür geri.
Pardon. Pa- pardon, çok özür dilerim. Ya ben bir adres soracaktım da etrafta kimseyi göremeyince size sorayım dedim. Gerçekten e, yani böyle bir tenha sokakta ben de olsam korkardım. Özür dilerim. Ya benim salaklığım, ne olur kusura bakmayın.
Tamam, önemli değil.
E, bir adres soracaktım ben. Asker arkadaşım çok uzun süre önce buraya taşınmış.
Çetin Sokak. Sağdan devam edeceksiniz. Bir değil ikinci sol sokağa gireceksiniz.
Hı hı.
Zaten apartmanların numarasından da neresi olduğunu bulursunuz.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kırıyoruz birbirimizi.
Sebeplerim var.
Benim sebeplerim ne olacak Pelin?
Ummadığım tepkiler veriyorsun Siraç. Bana güvendiğini ben bilmek istiyorum.
Hala aşktan konuşuyoruz değil mi? Eğer öyleyse ben senin gözlerinin içine bakmaya kıyamazken geçmişindeki anların arasında buldum kendimi Pelin. Ve sen o geçmişte başkasına aittin. Geriye her baktığımda kalbime hançer saplanmış gibi nefes alıyorum ben.
Baksana. Anlıyor musun beni? Hı? Ben korkularımın seni sevmenin önüne geçmesini istemiyorum Pelin.
Seni üzmek, seni kırmak benim hayatta isteyeceğim son şey. Zamanla birbirimizi sevmeyi öğreneceğiz. Bazen kırarak, bazen kırılarak. Ama ben seni seviyorum.